Değerli takipçilerimiz merhaba. 2 günlük bir gecikmeyle yine birlikteyiz. Sağlık sorunlarından dolayı 2 gün gecikmeyle çekiyoruz bu videoyu. Annemin biraz sorunları vardı. Onunla ilgilenmek durumunda kaldım. Geciktiğim için herkesten özür diliyorum. Kimse kusura bakmasın. Normalde biz videolarımızı pazar gün akşam yayınlıyorduk ama bu seferlik böyle oldu. İnşallah bir daha aynı sıkıntıları yaşamayız diyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, gündem biraz yoğun. Gündem geçtiğimiz hafta Kırkkavak mahallesine açılacak olan mermer ocağıyla ilgili çok yoğun bir şekilde başladı. Köylüler direnişe geçti. Kırkkavak bölgesine bir mermer ocağı açılacağı ve bu mermer ocağının oradaki doğal yaşamı ve bitki örtüsünü etkileyeceğini, hatta oradaki yaşamı olumsuz etkilemenin dışında aynı zamanda Köprülü Kanyon'da yapılan alternatif turizmi ve raftingi tehlikeye sokacağını, oradaki turizmi bitirebileceğini, bu nedenle şartlar ne olursa olsun Kırkkavak köylüleri ve çevre muhtarları bu işe razı olmadığı ve direnişe geçtiklerini, bu mermer ocağını işlettirmeyeceklerine dair tepkilerini ortaya koydular. Bu anlamda Manavgat Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sözen de bir destek toplantısı yaptı orada. Köylülerle bir araya geldi, muhtarlarla bir araya geldi. Kırkkavak Köyü'nün ve Düzağaç Köyü'nün ve tüm bölgenin yanında olduğu mesajını verdi. Ve bu süreç içerisinde kendilerinden hiçbir görüş alınmadığını, kendilerine sorulmadan bu işin yapıldığını beyan etti orada kameraların önünde köylülere. Tabii AK Parti'nin il başkanı da bu konuda bir açıklama yaptı. Oradaki mermer ocağının doğal yaşamı riske sokacağını ve oradaki alternatif turizme zarar vereceğini düşündükleri için bu işin olmaması gerektiği yönünde bir tavır içerisine girdi. Dolayısıyla hem iktidarın hem muhalefetin ortak bir duruşları var bu anlamda. Tabii oradaki köylüler de bu işe çok ciddi anlamda karşılar ve şartlar ne olursa olsun oradaki mermer ocağını çalıştırtmayacaklarına dair bir söylem içerisindeler ve bunu defalarca seslendirdiler. Evet, orada bir mermer ocağı doğal yaşamı tehdit edebilir, oradaki rafting turizmini ve alternatif turizmi bitirebilir. Çok eski medeniyetlerin yaşadığı bir bölge, doğa harikası, çok önemli bir tarihi miras o bölge. Onun için bu tarz bir şey orada sıkıntıya yol açabilir her anlamda. Dolayısıyla Kırkkavak köylülerini destekliyoruz, mücadelelerinde yanlarında duruyoruz. Bir diğer gelişme, MATSO dijital eğitim kursu verdi ve kurs sonunda sertifikalarını takdim etti Sayın Seydi Tahsin Güngör kursiyerlere ve dijital eğitimin dünyada çok önemli bir noktaya geldiğini, Türkiye'de de bu anlamda belli oranda aşamalar kaydedildiğini ama bölgemizin bu anlamda çok yeterli görülmediği için daha fazla üyenin, daha fazla iş yerinin dijital pazarlama üzerinden, dijital reklam üzerinden pay alması gerektiğini düşündüklerinden bu kursu açtıklarını söyledi Sayın Başkan. Destekliyoruz. Bu tarz faaliyetlerin Manavgat ekonomisini canlandıracağını düşünüyoruz ve Matso'ya başarılar diliyoruz. Bir diğer gelişme, Manavgat'ın tanınmış iş insanlarından Ramazan Deniz, kendisi Memleket Partisi'nin il başkanlığına doğru adım adım ilerliyor. Ama Manavgat'tan yeterli desteği görmediğini düşünüyoruz. Özellikle siyaset camiasından. Partiniz ne olursa olsun rakip olabilirsiniz şu an için ama mesele Manavgat meselesine gelince, ortak tavır alınması gereken bir konuya gelince Ramazan Deniz'in Memleket Partisi il başkanı olması Manavgat için çok önemli. Dolayısıyla Ramazan Deniz'in siyasiler tarafından ve iş dünyası tarafından desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz ve Ramazan Deniz'e başarılar diliyoruz. Bir diğer gelişme, bu ilginç bir gelişme, Manavgat'ın tanınmış iş insanlarından Emel Özden İYİ Parti'de aktifleşmeye başladı. Daha önce bildiğiniz gibi Emel Özden il teşkilatı üzerinden İYİ Parti'ye üye olmuştu. Kendim tahminimi söylüyorum. 30 yılın üzerinde aktif siyaset yapmış, 12-13 yıldır aktif gazetecilik yapan birisi olarak söylüyorum. Herhangi bir görüşmemiz olmadı bu konuyla ilgili ama Emel Özden İYİ Parti'nin potansiyel milletvekili adayı diyorum. Tabii Emel Özden'in bu şekilde sahaya inmesi ve artık görünür bir hale gelmesi İYİ Parti siyaseti içerisinde oradaki dengeleri değiştirecektir. Tuğba Vural Çokal'ın İYİ Parti'den AK Parti'ye geçmesiyle boşalan koltuğa Aykut Kaya öngörülüyordu. Herkes Aykut Kaya'nın milletvekili olabileceğini söylüyordu. Hatta son kongrede kendisi kalkınmadan sorumlu genel başkan yardımcısının yardımcısı pozisyonundaydı. Önümüzdeki günlerde Aykut Kaya Emel Özden yarışını izleyeceğiz İYİ Parti içerisinde genel seçime kadar. Evet, neden olmasın, bir kadın milletvekili daha olabilir Manavgat'ın. Bunun için kendisine başarılar diliyoruz. Bir diğer gelişme, Milli Yol Partisi Manavgat İlçe Kongresi'ni gerçekleştirdi. Aleksan Başkan Şoförler Odası'nın toplantı salonunda bir kongre yaptı. Renkli bir kongre oldu. Aktif siyasette önemli bir isim Ali İhsan Kılınç kongresini yaptı ve resmen Milli Yol Partisi siyasi faaliyetlerine Manavgat özelinde başlamış oldu. Zaten bu kongre Türkiye'de Milli Yol Partisi'nin yaptığı ilk kongre olma özelliği de taşıyordu. Dolayısıyla bu anlamda önemliydi ve Milli Yol Partisi Genel Başkanı Remzi Çayır kongreye telefonla canlı bağlandı ve oradaki gelen konuklara ve partililere seslendi ve Ali İhsan Başkan'a başarılar diledi.
Bir Manavgat'ta 8. gün programının sonuna geldik. Beni izleme zahmetinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın diyorum.